iki bin on bir benim son milletvekili adaylığımdır diyen Erdoğan'dan bir de rakiplerine gönderme vardı.
Değerli arkadaşlar, biz bugün varız, yarın yokuz. Biz bu makamlarda kalacağız. Kimler geldi, kimler geçti bu makamlarda. Biz de gelip geçeceğiz. Bakın ben açıkladım. iki bin on birde Allah ömür verirse benim son milletvekili adaylığımdır dedim. Ben tükürdüğümü yalamam, onu da söyleyeyim. Son milletvekili adaylığımdır. Ve partimin tüzüğünde de bu böyledir. Ve gereğini yaparım. Ve birileri gibi oralara çakılıp kalmam. Eğer millete hizmet etmekse hizmet sadece politikada olmuyor. Gidersiniz bir vakfın başına geçersiniz, oradan da hizmet edersiniz.
Erdoğan Eskişehir'de partisinin ilk kongresinde yaptığı açıklamasıyla yine gündemi belirledi. Partililerden helallik istedi ve ardından açıkladı. otuz Eylül'de dördüncü ve son kez genel başkanlığa aday olacağım dedi.
Dördüncü ve son kez genel başkanlığa aday olacağız.
Haberi Eskişehir'de verdi. Genel başkanlığa dördüncü ve son kez aday olacağım dedi.
İnşallah iki bin yirmi üçte milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz.